Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz arkadaşlar, bildiğiniz gibi arkadaşlar bugün yeni bir kostüm geldi. O kostümümüz Romantik Dynamike. 79 taşlık süper ender bir kostüm ama beleşe verildi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bir denemek istiyorum arkadaşlar. Videonun amacı da bu. İlk önce bir eğitim alanında bir deneyelim arkadaşlar. Bakalım vuruş animasyonları falan nasıl. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an oyun açıldı. Bakın yürüyüşü böyle. Bakın önden arkadan. Bakın gördüğünüz gibi böyle yürüyor arkadaşlar. Şimdi vuruş animasyonuna bakalım. Vurdum. Oo arkadaşlar. Oo bir de patlayınca da arkadaşlar böyle sanki bir yanardağ gibi bir şey bakın. Evet arkadaşlar sanki böyle bir hava mava geliyor arkadaşlar bakın. Ama internetim çekmiyor. Evet arkadaşlar gördünüz değil mi? Bakın şimdi vurdum ya. Bakın böyle hava bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bak sen de bana. Şimdi ulti deneyelim. Bir şuraya geçelim. Oo arkadaşlar süper ender kostüm olmasına rağmen bence baya güzel. Bakın yine bir ultiye bakalım. Oo baya güzel arkadaşlar bence. Ben tam bir fiyat performans ürünü arkadaşlar. Tam da bir fiyat performans ürünü. Şimdi bakalım hiper şarjla bir deneyelim ama ilk önce şunlar bir dolsun. Doldular yine. Ama evet tabii ki değişmiyor. Evet arkadaşlar benim puanım arkadaşlar. Arkadaşlar benim puanım buna 10 üzerinden 9, gayet de güzel bir kostüm. Şimdi bir çıkış diyelim. Evet arkadaşlar şimdi bir biraz tek hesaplaşmada girelim bakalım. Hem de bir denemiş oluruz. Bir girelim. Bu arada Dynamike sevenler bir kendini belirsin. Arkadaşlar Mike ben sevmiyorum ama kardeşim seviyor. Ama kimse gelmiyor. Allah geldiler. Aha buradan arkadaşlar Mike'la da bir içeri girmek özgüven <laughs> diyelim. Abi internetim çekmiyor. Abi yargı. Frank ne yapıyorsun? Ben burada her şeyi yapıyorum ya. Baksana. Ölsen orada. Tamam. Şimdi sen de gel buraya. Şimdi sen de öldün orada. Arkadaşlar bizim adam sadece öyle duruyor. Ben Mike olmama rağmen gördüğünüz gibi neler neler yapıyorum. Ama bizim adam helal olsun. Arkadaşlar bu arada kostüm güzel yani bayağı. Bence gayet güzel. Frank ne yapıyorsun Frank? Frank kendine gel. Abi yeter ya. İnternetim çekmiyor. Gel sen şimdi buraya gel gel.
Evet arkadaşlar, o maç internet sorunuyla yandık arkadaşlar ama bu sefer internet sorunu çözdüm arkadaşlar. Bu sefer inşallah internet sorunu yaşamayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Edgar Medgar gelmiş. Şimdi şuradaki kutuları bir alalım ilk önce ama internet sorunumuz hala devam ediyor tabii ki. İnternet sorunumuz. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki kutuları alalım. Ama bak Piper, ben seni öldürürüm yani sen böyle gidersen. Çok kolaydı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Mike güzel bir karakter ya. Ben oynamıyordum böyle. Çünkü hafife alıyordum ama güzel karakter yani. Bu kostümün de gelmesi iyi oldu gerçekten. Bu arada arkadaşlar benim videomu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Böyle yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar benim videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun arkadaşlar. Ama yani beğenin. Evet arkadaşlar, birazcık burada bekleyelim. Öldün, çık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mike'ımız artık iyi. Ben eskiden böyle Mike'ı güzel oynadığımı bilmiyordum. Keşke baştan beri oynasaydım. Şimdi bu Lou'yu öldürmemiz lazım ilk önce. Lou gel buraya. Lou gel buraya. Evet arkadaşlar, ikinci olduk. 30 kadem oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir de bunu savaş topunda deneyelim. 3'e 3 savaş topunda deneyelim. Haritamız da çok güzel arkadaşlar. Bir bakalım. Bu anahtar hediyesi. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Ender. Arkadaşlar bu arada sizin bu kostüme puanınız kaç? Onu da yazmayı unutmayın. Aha arkadaşlar bizim takım. Arkadaşlar hiper şarja bastım vallahi. Oo, o da bastı. Hiper şarj boşa gitti işte. Hiper şarj boşa gitti ya. Arkadaşlar bu arada böyle zıplayıp oynamak çok güzel ya bunlar. Şimdi ben seni deşeceğim. Bana verin topu, ben bir tane köşeye atayım. Lan ben olmasam bir şey de mi yapamayacaksınız ya siz? He? Şimdi şöyle bir atlıyoruz bakalım. Şimdi şöyle bir atladık. Şimdi şöyle şunu attık şuraya ama olmadı. Her şeyi de ben yapıyorum tabii ki. İnternetimiz yarım yamalak olduğu halde halen biziz. Ama Poco da birazcık iyi oynuyor. Koş Poco koş. Koş Poco. Koş Poco reis. Poco öyle bir atış mı var? Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ya Bibi sen ne yapıyorsun? He? Bibi ne yapıyorsun Bibi? Bibi sen öl orada. Bibi ne yapıyorsun Bibi?
Allah, tam da ayağına attım. İnşallah hiper şarja basmadım orada. Arkadaşlar hiper şarja basmamışım ama zaten arkadaşlar son sonda bir kazanış ultisi atalım. Ve kazanış ultisi de attık. Evet arkadaşlar, savaş topunda da girdik. Şimdi bir de bir soygunda deneyelim arkadaşlar. Bastık. Arkadaşlar arkadaşlar Chuck gelmiş. Arkadaşlar Chuck bayağı sıkıntı olabilir bize. Arkadaşlar zaten Chuck'ı bilenler bilir. Abi rayları döşediği an bitti iş. Arkadaşlar buna ray döşettirmeyeceğiz ama o imkansız tabii ki. Arkadaşlar bu arada Mike sevenler, kostüm değil ama sadece Mike sevenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Yorumlarda ben Mike seviyorum yazmayı unutmasın. Aha, aha geldim. Aha geldim. Beni kim tutar şimdi? Vur. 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 Arkadaşlar bu anın verdiği rahatlık. Ama orada Allah rahmetimize. Arkadaşlar 44'e kadar indirdik. Şimdi sen... Hayır hayır, tutun. Takım tutun. Şimdi Crow atlamaz inşallah. İnternetim de bir çekmiyor. Şu internet çekmiyor işaretimize. Evet arkadaşlar yenildik. Ama bana like gönderenler oldu. Arkadaşlar yenilme animasyonu da böyle. <laughs> Bence gayet güzel arkadaşlar. Üstünde de civcivi. Arkadaşlar bir de buradan birisini çağıralım. Bakalım kim varmış. Egeme ile Pro Baba varmış. Bu arada arkadaşlar Pro Baba benim kardeşim. Bir çağıralım bakalım. Oyunda mı şu an? Arkadaşlar o da şu an hemen geldi tabii ki. Evet arkadaşlar kardeşimden çıktım çünkü o sürekli soygun girelim, savaş topu girelim diyordu ama şimdi Egeme 356'yı bir çağıracağız. Bakalım. Evet arkadaşlar şimdi her kimse olmadığı için mecbur oyuncu ara yapacağız. Evet oyuncu ara. Şimdi bastık bir şuna. Arkadaşlar 3 kişi geldi. Oha. Aha öbür kişi gitti. Bu da gitti. Arkadaşlar yine çağırıyoruz. Ya yine aynısı geldi. Deniz geldi. Arkadaşlar bu Crow var ya, Crow. O aynısı ha. Daha yeni aynısı. Neyse girelim. Arkadaşlar bir de çeşitli insanlarla bir Mike'ı deneyelim. Ama arkadaşlar ben bu kostümü sevdim ya. Arkadaşlar daha yeni de bu Crow gelmişti ama çıktı bizden. Ama tekrar denk geldik.
Şimdi ama bunlar kolay kolay lokmaya benziyor ya. Arkadaşlar şimdi bu öldük. Allah. Ne yapıyorsun Grom, yavaş. Grom yavaş. Yavaş. Lan dalsanıza. Atla buradan. Helal olsun. Vur, vur, vur. Vur, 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 vur Crow, vur. Vur, vur. Tekrar doğduk arkadaşlar. Ama yine öldük. Ve artık ben salıyorum burada ya. Artık saldım birader. Neyse arkadaşlar, en azından güzel maçtı. Girelim bakalım. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Videoyu katıldığınız için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim Mike'a genel puanım, bunlardan da çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar Romantik Dynamike'a benim puanım 10 üzerinden 8. Tam bir fiyat performans ürünü yani. Kendi kategorisine göre çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Bence kesinlikle kaçırmayın. Alın arkadaşlar, zaten ücretsiz verildi. Videoyu beğenmeyi, bu arada puanımı söyledim arkadaşlar, 10 üzerinden 8 verdim. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.